Topkapı Sarayı'nın en eski yapılarından biri olan Fatih Köşkü'nde çalışma var. Köşkün kubbelerinde restorasyon çalışması yapılıyor. Çalışmanın ayrıntılarını Baran Bila'dan alacağız. Baran'ın yanında bir de konuğu var. Sözü onlara bırakalım.
Şu an tarihi bir noktadayız. Fatih Köşkü'nde yerden tam 23 metre yükseklikteyiz. Topkapı Sarayı'ndaki en önemli yapılardan birindeyiz ve yayın konuğumuz Profesör Doktor Ahmet Çapoğlu, MİLLÎ SARAYLAR İdaresi Başkan Yardımcısı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Siz de hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Kapsamlı bir çalışma var. Şu an hemen kubbenin yanı başındayız. Beton bir kubbe ve bir yük getirdiği belirtiliyordu. Bu yüzden restorasyon başlatıldığı ifade edilmişti. Arkada da ekipler bir yandan çalışıyorlar şimdi. Nasıl özetlersiniz çalışmaları?
Evet, haklısınız. Bu Fatih Köşkü 2016 yılında Sarayburnu cephesinde kayma ve bina içerisinde açılmalar ve çatlakların tespitiyle gündeme gelmişti. Hemen yapılan çalışmalarda Fatih Köşkü'nün etrafında 26 adet kuyu açıldı ve kuyularda tespit edildi ki bir zemin kayması var. Buna da şu an yanında bulunduğumuz bu kubbelerin neden olduğu. Bu kubbeler beton, Cumhuriyet'in ilk yıllarında 1940'lı yıllarda betonarmeye dönüştürülmüş. Özgününde bu kubbeler ahşap çatı. Dolayısıyla burada ilave bir yük, 1500 tona yakın bir yük var. Bunları dilimleyerek kaldırıyoruz. Bunun yerine bu çalışmalar tamamlandığında Osmanlı döneminde olduğu gibi bir ahşap çatı ve kubbe sistemi gelecek.
Onun ağırlığı ne kadar olacak?
Onun ağırlığı da onda biri, 150 tona düşecek. Dolayısıyla hem aşağıda zeminde yapılan 35 adet fore kazık ve 350 adet çivileme kazıkla kayma durdurulmuştu. Bu yükün de kaldırılmasıyla bina çok daha mukavim hale getirilmiş olacak. Ve ahşap çatıyı yüklemeden önce de çatının etrafında çelik hatım ve ahşap çapraz gergi sistemi oluşturulacak. Ondan sonra da ahşap çatı ve kubbeleme sistemi oluşturulacak. Bu çalışmaları Nisan ayı sonuna kadar tamamlamayı hedefliyoruz. Akabinde ziyarete açmak için bir teşhir tanzim projesini gerçekleştireceğiz. Geçmişte Osmanlı döneminde Fatih Köşkü değerli, kıymetli varlıkların depolandığı, hazine olarak adlandırılan bir mekan.
Önce seyir terası olarak sanırım açılıyor.
Doğrudur. Akabinde değerli, kıymetli eserlerin, eşyaların saklandığı bir depo. Biz de ona yakışır bir şekilde burayı kıymetli eserlerin sergileneceği, hazinenin eserlerinin sergileneceği bir müze haline dönüştüreceğiz. Bu yılın sonunda inşallah ziyarete açmış olacağız.
Sayın Başkan, çalışmalar ne zaman başlamıştı? Kaç kişilik bir ekip çalışıyor?
Evet.
Uzman ekipler var sanırım, mühendisler.
Çok doğru. Burada birden farklı ekipler var. Şöyle ki bu kayma tespit edildikten sonra binanın içine ve çevresine bu sismik hareketliliği tespit edecek algılayıcılar 57 adet. Ve burada gün be gün, an be an bunlar izleniyor, kayda alınıyor. Bir durum gelişiyorsa ilgili mühendisler rapor ediyor. Yine üniversiteyle birlikte Bilim Kurulu'nun ve Anıtlar Kurulu'nun onayladığı restorasyon projesi kapsamında binanın güçlendirilmesi, efendim restorasyonun yapılması ve kubbelerin kaldırılması yönünde uzman ekipler çalışıyor. Bu çalışmalar 2019 yılında Topkapı Sarayı'nın idaresinin MİLLÎ SARAYLAR İdaresi Başkanlığı'na devriyle yoğun bir şekilde başlatılmış oldu. 2019 Nisan ayından itibaren ve bu Covid süresince de tüm dikkatler, gerekli önlemler alınarak özverili bir şekilde çalışmalar sürdürülmüş ve bu aşamaya getirilmiştir.
Biraz tarihinden söz ettik ancak sizin için ne ifade ediyor Topkapı Sarayı'ndaki en önemli eserlerden, en değerli yapılardan biri daha doğrusu burası?
Evet. Tabii yani burası aslında fethin bir sembolü. Topkapı Sarayı'nın yapılanmasına örneklik teşkil edecek bir yapı. 1457 ile 1400 kayıtlara göre 1457 ile 1470 arasında inşa edilmiş. Dolayısıyla Osmanlı kültürünü yansıtan bir yapı.
Sayın Çapoğlu, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olunuz efendim. Evet, bir kez daha tekrar edelim. Restorasyon çalışmaları, daha doğrusu kubbeyi yenileme çalışmaları devam ediyor ve bu kapsamlı çalışmalar sona erdikten sonra ilerleyen aylarda ziyarete açılması planlanıyor.